Sinem. Anneciğim ne yapıyorsun orada? Buraya gel. Ha, bücürü mü buldun merdivenlerde? Tamam, bücür de bize katılsın o zaman. Elif, benim harika bir fikrim var. Canım çok sıkılıyor çünkü, biliyor musun? Babana kışkırtma şakaları yapalım mı, ne dersin?
Olur. Gel.
Hatta baksana, gel gel ben ne buldum, gel. Dur, o bücürü ayrı kullanacağız.
Anne bu kutu da ne?
Anneciğim bu kutuyu ben dışarıdan getirdim. Şu sehpa gelmişti ya, onun kutusu. Şimdi sen bunun içine gireceksin. Ben babana diyeceğim.
Kediyle girebilir miyim?
Olur olur, al bücürü de al. Bücür hadi sen de bize eşlik et. Ya beni alet etmeyin ya. Ya ben Murat babamı çok seviyorum. Beni alet etmeyin ya. Neyse artık sen de alet olacaksın. Yapacak bir şey yok Bücür. Ya beni çıkarın buradan ya.
Anne kapat.
Elif. Maalesef çıkarmayacağız onu. Dur planımı anlatıyorum. Ne yapacağını söyleyeyim mi sana?
Ne?
Şimdi ben bu kutuyu dur şöyle, şöyle düzelteyim.
Hayır kedi.
Kapıyı kapatacağım. Şimdi sen kedi korkmasın, yalnız olma sen de. Kapatacağım, Murat diyeceğim, koş diyeceğim, şu kolyeyi diyeceğim, şuradan kaldır diyeceğim. Bir türlü kaldıramayacak. Sonra sen içinde ne var ki ya diye açtığında böyle diye bağıracaksın, tamam mı? Hadi kapat.
Anne şuraları da kapat.
Kapatacağım anneciğim. Kapatalım bakalım. Sakın korkmayın, tamam mı? Ben şimdi çağırıyorum babanı. Kaldırmaya çalışacak, sakın kımıldamayın. Murat! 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 Ya şu salonun ortasında koli var, bu sehpa gelmişti ya, onu bir tane kaldırsana. Hadi gel. Şu sehpa var da onu bir tane, o koliyi dışarıya atsana sana zahmet. Bir tane o koliyi bir dışarı atıver ya.
Kocaman da koymuş gibi.
Evet ya, büyük bir koli. Oh no! Ya boş koliyi kaldıramıyor musun ya?
İçinde bir şey var kesin bunun ya.
<laughs> Elif Sinem, Bücür nerede?
Gecini koydum.
Bücür kaçtı mı içinden? Ah yaramaz ah, Bücür kaçmış. Tamam tamam neyse, biz sana bir şaka yapalım dedik. Baban korktu, bakar mısın Elif?
Allah Allah. Gidin ben size konuşmuyorum daha ya.
İyi ya, konuşmasan konuşma. Hadi gidelim Elif. Al Bücür de gidelim hadi. Hadi gel bakalım.
Ay.
Elif, Elif şimdi yeni bir şey bulmamız lazım. Dondurmanın içini boşaltıp içine kötü bir şey koyacağız. Baba sana dondurma getirdim diyeceksin. Baban da şaşıracak. Hatta birazcık da sinirlenecek, tamam mı? Bücür sen de bize katılır mısın? Yok ya, ben istemiyorum. Ay kedi bize katılmayacakmış. Elifciğim bakalım dondurmalardan ne var?
Anne şunun içine koyalım mı?
Anneciğim bunun içine mi koyalım? Böyle külah var mıydı evde ya? İçine yumurta koyardık, şaka yapardık. Şimdi ne yapacağız biliyor musun anneciğim?
Ne alalım?
Hmm, bir tane magnum alalım. İçine başka bir şey koyalım. Hadi gel. Al bakalım. Kapat orayı. Aferin sana. Sen geç. Ay bücürü sıkıştıracaktın anneciğim dolaba. Hani bizimle katılmayacaktın da geldin sen. Al bakalım anneciğim. Hadi şimdi bunu açıp hazırlayalım. Al anneciğim, bu magnumu çıkaralım içinden. Ben ağzını açmıştım. Sen yok yok yemeyeceksin. Şimdi şu çubuğu tak ona. Salatalığa çubuğu tak tam ortaya. Dondurma gibi. Aferin, tut bunu böyle.
Böyle.
İçine şimdi salatalık koyacağız. Hadi aç bakalım. Bunu da ben yiyeceğim. Bu bize, tamam mı?
Bunu da ben.
E, tamam hadi gel.
Hadi koş tut şunu. Baba de sana dondurma aldım de, tamam mı? Elif Sinem şimdi böyle yaptım. Baban zaten tabii ki ne yapacak?
Yumurta.
Magnum'u seçecek. Bücür sen de ister misin dondurma bak. İster misin Bücür? Bücürük. Hadi Elif gidelim mi? Hadi gel gidiyoruz.
Gidelim.
Acaba baban hangisini seçecek? Bence kesin bunu seçecek. Murat biz sana dondurma getirdik. Dondurma keyfi yapacağız da şimdi. Elif Sinem seç dondurmanı anneciğim.
Aa, ben bunları istiyorum.
Bir tanesini al. Biri abine biri de bana.
O zaman bunları aldım.
Biri de abine ama.
Bu abimin olsun.
Tamam bu abinin olsun, o da benim olsun. Sen hangisini alırsın?
Enayi ben de Magnum istiyorum tabii ya.
Tamam Magnum senin.
Oo çok güzelmiş Magnum.
Elif. Şşş.
Ya gülmeyin ya Allah Allah. Ya hep sen mi yapıyorsun ne örüyorsun ya? Vallahi gel de bunun dondurmasını mı ya? Bir şey yok.
Ya yok yok tamam tamam getir. Magnum verelim sana biz.
Al ya şunu ya. Köpek.
Şakalandın değil mi Elif? Bak Elif sevdi ama sen sevmiyorsun ama ya sağlıklı olan o.
Sen var ya sen. Seninle Elif'in başının altına kalkıyor. Bir daha benimle uğraşmayın. Son.
Elif tam gel anneciğim gidelim, baban kızdı, hadi gidiyoruz gel. Neyse dondurmayı bir abine biri bana. Elif Sinem, Bücür yeni plana hazır mısınız? Bücür sen de bizime katılır mısın? Yok ya ben istemiyorum. Niye bu bize katılmıyor bugün ya? Neyse gidecekmiş o, bırak gitsin anneciğim. <laughs> Elif, Elif bizim oyuncak böceklerimiz nerede anneciğim?
Bilmiyorum ki.
Şu televizyonun altındaki çantanın içindeydi, tamam mı? Onları getiriyorsun. Balkona diziyoruz. Sonra diyoruz ki baba koş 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 dışarıdan biri seni çağırıyor. Sonra o böcekleri gösterip korkutuyoruz, tamam mı?
Tamam ya.
Hadi getirelim. Hadi.
Anne şunu da ben takarım.
Elif onu da sen takıyorsun. Bahçe karanlık ya, oradan bir anda çıkıyorsun, tamam mı? Ben de böcekleri hazırlayacağım. Bücürü bırak, Bücür korkar. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Koş koş koş. Koş anneciğim. Sonra ben babanı bahçeye çağıracağım, tamam mı? Hadi sulama sistemi çalışmıyor diye çağıracağım. Şimdi önce böcekleri koyalım gel. Böcekleri ne yapacağız biliyor musun Elif? Terliğinin içine koyacağız. Hmm. Şunu da koyalım. Baban korksun. Birkaç tane de şuraya koyalım. Elif tamamdır. Elif gel gel gel. Oradan çıkmayacaksın anneciğim. Elif oradan çıkmayacaksın gel.
Terliklerimi aldım.
Tamam terliklerini al gel. Elif Sinem sen şimdi şu ağacın arkasına saklanıyorsun. Koş anneciğim. Hadi bakalım. Gel Bücür sen çıkmıyorsun dışarı. Gel bak. Murat. Gel Bücür sen şurada otur bakayım. Murat sulama sistemi çalışmıyor, bir bakar mısın?
Ne oldu yine ya bunu ya?
Vallahi bilmiyorum çalışmıyor, bir bak.
Allah Allah. Yine mi bozuldu bu ya?
Vallahi bilmiyorum ya, çalışmıyor.
Her zaman bozuldu.
Diğer iki taraf çalıştı. Burası çalışmıyor.
Bunlar ne ya?
Ay,
Ya bu ne böyle ya? Ben ikide bir ikide bir korkutuyorsunuz ya. Ben gidiyorum bahçeye ya. Allah Allah.
İyi tamam git bahçeye.
Uf.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Aa, ısırıyor kızımı, ısırma ya, yürü git şuradan. Elif kaç kızım içeri, kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kedi burada balkonda.
Bücür. Bunlar öyle bir şeyler yapacağım ki şimdi. İkimiz beraber yapalım Bücür. Sen buradan seyret tamam, ben seni şunun üzerine koyuyorum. Bak şimdi neler yapacağım bu Elif Sinem'e. Sen bittin Elif Sinem. Şurada dolapta birkaç sprey olacak. Elif Sinem sen bittin. Sen var ya. Evet. İşte bu. Elif Sinem.
Efendim baba.
Oh no! Ne oluyor ya? Hii, İnanmıyorum Murat, ne yaptın çocuğa ya, şuna bak.
Sen, sen sen.
Hayır yapma. Yapma, ne yaptın ya Elif Sinem.
Ya.
Hii, al o da sana yaptı, gördün mü bak.
Ne senin?
<laughs> Asıl o sana yaptı, gördün mü şu haline bak. Elif Sinem. Şakalanırken şakaladın yine.
Şey dökeceğim. Git hadi.
<laughs> Elif gel gel gel. Ne oldu Elif? Ne oldu?
Sude ablam beni yüzmeye çağırdı. Biz ona dondurma sözü verdim. Gideceğim ve dondurma götüreceğim.
Anneciğim bu halin ne? Sen niye böyle hazırlandın havuz için?
Hava çok sıcak o yüzden. Sude ablam çağırdı.
Hayır Elif Sinem. Hastalığın yeni iyileşti. Hem havuza girip üşüyüp hem de dondurma yiyemezsin. Ayrıca havuza girmeni istemiyorum.
Ama söz verdim.
Hayır söz falan yok anneciğim. Biliyor musun sana bir şey diyeceğim. O havuzda böcekler varmış. Biraz önce onları temizliyorlardı.
Yok. Hayır, temizlemiş işte böcekler de gitmiş.
Ya Allah Allah, seni hiç mi bir şey ikna etmeyecek havuza girmemek için Elif Sinem? Elif hayır.
Gireceğim.
Dondurma da yok, havuzda yok. Kıyafetini değiştir. Otur meyveye şurada hadi bakayım.
Of ya, tamam gitmiyorum.
Gitmeyeceksin tabii ki de. Bir de gözüne gözlük takmış. Şuna bak kafasına. Bak Bücür burada, Bücür'le oyna. Bücür gel Elif Sinem'le oyna. Canı sıkılıyormuş ya. Ay Bücür de bir alem. Şuna bak oynamıyor. O da mı havuza gitmek istiyor yoksa?
Evet.
Hayır gitmiyorsun. Elif Sinemciğim al meyveye, sonra da kitap oku birazcık.
İstemiyorum.
Şunun yaptığına bak ya. Benim yukarıda işim var, rahat dur tamam mı anneciğim, havuza gitmiyorsun. Sen niye gülüyorsun bakayım?
Meyve yiyecektim de.
İyi tamam hadi aferin. Uslu uslu otur.
Annem gittiğine göre dondurmaları alıp havuza kaçabilirim. Simitim de oradaymış ama alıp kaçayım. Koş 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 koş. Ben simitimi alayım. Şimdi de dondurmaları alıp kaçabilirim. Son bir kez bakayım. Annem yok. Annem yukarıda işleri olduğunu söyledi. Hemen içerideki dolaptan dondurmaları almalıyım. İnşallah dondurmaları almam.
Ya, yaşasın. Ama çok da bağırarak konuşmam. Aşağı gelir. Hmm. Yememesi. Hmm. Acaba hangilerini alsam? Buldum. Bütün twisterleri alayım. Bir tane yeşilden alayım. Bir tane pembeden alayım. Bir tane de rengarenkten alayım. Ama gidelim, annem gelmeden çok ses çıkardım. Görüşürüz. Hoppa. Annem yok. Hemen gidelim.
İşim bitti. Elif Sinem girdi mi acaba içeriye bakayım? Burada yok ama dışarıda bu kız ya. Aa Bücür burada. O zaman Elif Sinem de burada. Elif neredesin? Elif, Elif neredesin? Aa Elif yok. Elif nerede? Meyveleri de yememiş. Bu kız nereye gitti? Elif. Elif neredesin Murat?
Efendim Zehra. Ha?
Murat, Elif Sinem nerede? Biraz önce buradaydı.
Bir önce boya moya vardı, böyle üzerinde bir şeyler vardı. Şöyle gitti, annem annem dedi, kaçtı gitti, ben anlayamadım.
O kesin havuza kaçtı yan tarafa kesin.
Sen...
Sinem seni yakalarım Elif Sinem. Geliyorum o tarafa. Şakası yapmam lazım, böcekleri alalım. Bir dakika, dondurmalar. Dondurmaları da mı götürdü yoksa bu kız? Bakayım. Dondurmaların yarısı yok. Şaşkın ördek. Böceklerle onu korkutabilirim. Geliyorum Elif Sinem yanına. Yaramaz seni. Bu böcekleri havuza atıp seni korkutacağım. Bekle sen.
Sude abla geldim. Dondurmanı getirdim.
Aa, buradan kaçmış. Bücür sen burada ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. Bak buranın kapısı açık. Buradan kaçmış yaramaz. Sen niye Elif Sinem? Bak ya beni dinlemiyor gitti. Elif Sinem. Kapıyı açık bırakmış. Ön kapıdan değil arka kapıdan kaçmış. Yaramaz kız seni.
Getirdim Sude abla. Annem geliyor.
Oğlum Elif Sinem burada mı? Sinem burada. Yakaladım seni. Ben sana demedim mi? Kaçma gel buraya. Arkama saklayayım. Elif kaçma buraya gel çabuk. Ben sana demedim mi havuza girmeyeceksin diye. Hii, dondurmalar da attı oraya. Bak yaptığına bak yarım. Aa, atladı suya ya. Kızım sen ne yapıyorsun? Elif Sinem hem havuza girmiş hem dondurma getirmiş. Dondurmaları da oraya attı. Bak ya yaptığına bak. Sen simidi niye aldın? Zaten yüzebiliyorsun. Ah seni yaramaz ah. Elif Sinem, Ecrin nerede? Kimsecikler yok. Ay Sude ablama dondurma dedi. Dondurmaları da oraya attı. Şaşkın ördek. Neyse şu böceklerle şimdi Elif Sinem'i birazcık korkutalım. Elif Sinem. Bak Elif Sinem sonuçlarına katlanırsın eğer çıkmazsan ona göre. Atladı suya yaramaz kız. Ver çabuk elini. Elif çıkar mısın Elif? Elif. Dada ablayı çağırayım mı? Seni kel yapsın mı? Bak ya yaptığına bak, beni hiç dinlemiyor. En iyisi şu böceklerle korkutmanın zamanı geldi. Hadi bakalım şu böceklerle korkutalım şu yaramaz kızı. Madem benim sözümü dinlemiyorsun. Acaba bunları nereye koysam? Ah Elif Sinem görecek. En iyisi şu tarafa koyalım. Hadi bakalım. En çok burada yüzüyor Elif Sinem. Bunu buraya atalım. Hii, dibine çöktü bu da. Bunu da atalım. İşte bu çok güzel. Bunu da atalım suya. Bu da yüzsün.
Bunu da atalım. Şimdi Elif Sinem bu tarafa gelir. Hadi bakalım görsün artık. Elif Sinem gör şu böcekleri Elif. İşte geliyor, işte geliyor. Korkacak birazdan. <laughs> Elif Sinem böcek var havuzda, çık anneciğim. Böcek var havuzda. Hemen çıkman lazım. Bak burada kocaman siyah bir böcek var, sarı bir böcek var. Elif nereye gidiyorsun ya? Görmüyor musun böcekleri? Eyvah eyvah yanına geldik bak koca.
Anne bunlar oyuncak.
Oyuncak falan değil, önündeki gerçek bak. Kocaman. Ya kandıramadım ya bu kızı ben.
Kalmam ben bunlara.
Dondurmaları da yemişler. Hasta olacak Elif, hadi gidelim Elif. Hiç dinlemiyor beni yaramaz kız. Böcekler de işe yaramadı zaten. En iyisi cadı ablayı çağırmak. Sinem bir saattir seni bekliyorum. Artık çık havuzdan. Bak böceklerle korkuttum, yine korkmadın çıkmadın. Ecrin'i de almışsın yanına ya. Elif çıkar mısın ya? Ben size yapacağımı biliyorum. Böcekler işe yaramadıysa bu havuzu soğutmak lazım. O yüzden kumanda nerede? Burada. Hadi bakalım. Ben size yapacağımı biliyorum. Bekleyin siz. Neredesin? İzabel ne yapıyorsun burada? Nerede bu kumanda? Ha işte burada. Şimdi bu havuzu buz gibi yapacağım ve Elif Sinem de Ecrin de buradan çıkacak. Bakın bakalım. Şimdi buz gibi yapıyorum havuzu. Ondan sonra çıkarsınız. Anlaştık mı?
Üşüdüm, üşüdüm ben.
Hayır daha yapmadım. Ne, ne çabuk inanıyor. O zaman sıcak yapıyorum. Kaynar yapıyorum o zaman.
Aa, çok güzel.
Sizi haşlayacağım burada. Pişmiş tavuk yapacağım size.
Çok güzel.
Bak şimdi bak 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 hemen ayarlıyorum. Bir, iki. Ne oldu kız? İşte bu.
Yandım, yandım.
İşte hem ısıtmaya açtım.
Geliyorum.
Dayanabilirseniz dayan.
Çok soğuk dışarıda.
Çok mu sıcak?
Çok.
Çık o zaman Elif Sinem. Birazdan haşlanmış tavuk olacak Elif Sinem.
Ama ne yapayım, yukarıda çok soğuk.
Yapacak bir şey yok, çıkacaksın. Çık artık havuzdan, çık havuzdan. Elif Sinem ya dinlemiyor beni bu kız. Başka bir yol bulmam lazım ya. Ay çık bakayım. Ver bakayım elini. Hadi çık yeter.
Bir saatte çıkarım.
Hadi yeter bu kadar.
Bir saatte çıkarım.
Neymiş bir şartın? Şeye götüreyim mi seni?
Sen.
Dondurma yemeye götüreyim mi? Ama başka dondurmacıya.
Aa.
Nereye gidelim, ne yapalım o zaman?
Bir şartla sen girersen.
Neymiş şartın? Ben gidersem mi çıkacaksın?
Evet.
E tamam ben gidiyorum ama arkamdan geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Gidiyorum bak.
Eve git.
Tamam eve gidiyorum. Neyse gidelim bakalım gerçekten çıkacak mı? Çıkacak mı? Şuna bak, beni kandırıyor ya. Elif! Hani çıkacaktın, niye böyle yapıyorsun ya?
Eve git dedim ya, eve git.
Çıksana ya. Hayır eve gitmeyeceğim, seni almadan gitmeyeceğim. Yeter bu kadar ya. Ecrin! Nereden boşalıyor bu havuzun suyu? Havuzun suyunu boşaltacağım. Bu böyle olmayacak ya. Kurtuluş yok. Oradan mı? Tamam o zaman onunla boşaltacağım, tamam mı? Elif Sinem hep ıslattın bizi ya.
Hayır.
Ah işte burada. Mekanizma burada. Suyu boşaltacak olan hortum da burada. Şimdi bunu çalıştıracağım ve Elif Sinem havuzdan çıkmak zorunda kalacak. Havuzu boşaltayım mı Elif Sinem?
Tamam çıkıyorum.
Tamam çık o zaman. Hadi koskoca havuzun suyunu boşalttırma bana, çık. Aferin sana. Hadi bakayım gel. Kaçma Elif. Eyvah eyvah. Bak ya yaptığına bak. Gidiyorum ben ya.